Merhaba meraklı mikrofon izleyicileri. Türkiye turnemiz hız kesmeden devam ediyor. Efendim bu güzel coğrafyamızı adım adım keşfederken bugün sizleri Afyon Sandıklı bölgesinden karşılamaktayız. Mimoza Çiçekçiliğe konuk olduk. Yanımızda firma sahibimiz Beyhan Altıntaş bulunmakta. Onları tanıyalım. Beyhan Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Biz deyiz, teşekkür ederiz. Tabii ki burada neler yaptığımızı konuşacağız ama öncelikle sevgili seyircilerimize sizi tanıtmak isteriz. Beyhan Altıntaş kimdir?
Afyon Sandıklı doğumluyum. Ee, evliyim. Bir çocuk annesiyim. Ve bu sektörde yeni başladım.
Tebrik ediyorum Beyhan Hanım, genç girişimci bir kadın olarak. Peki burada ne tür hizmetler veriyoruz?
Burada gelin buketi, normal buketler, canlı ve yapay çiçeklerimiz olmak üzere saksılarımız, böyle çiçek hizmetleri veriyoruz.
Çok güzel Beyhan Hanım. Beyhan Hanım, bu sektöre nasıl giriş yaptınız?
Bu sektöre hiç bilmeden, hiç bir e, tecrübemiz olmadan giriş yaptık. Ama inşallah iyi yönlere, iyi ilerleme kat edeceğiz.
Evet. Tebrik ediyorum sizleri genç girişimci bir kadın olarak. Peki Mimoza Çiçekçilik dediğimiz zaman burada tam olarak hangi tür bitkiler bulunmakta? Yelpaze genişliğimizi öğrenmek isterim.
Ee, antoryum, orkide, salon bitkilerimiz, kesme çiçeklerimiz ve benzeri birçok bitki çiçeğimiz bulunmakta.
Evet ve bu çiçeklerle insanların aslında hayatlarını süslüyoruz diyebiliriz.
Evet.
Bu sektöre nasıl giriş yaptığınızı konuştuk ama Mimoza Çiçekçiliğin kuruluşundan bahsetmek istiyorum.
Tabii ki bu sektöre bir gecede eşim sayesinde karar verdik. Eşim sağ olsun desteklerini hiç eksik etmedi. Her zaman yanımda bulundu. Onunla birlikte ilerledik ve tamamlamaya çalışıyoruz.
Peki daha önceden çiçeklere ilginiz vardı.
Evet, ilgim çok fazlaydı. Evimde birçok çeşit besliyordum ama e, insanları mutlu etmek daha ön planda benim için.
Aslında mottonuz diyebiliriz bu noktada.
Evet, kesinlikle.
İnsanları mutlu etmek.
Aynen öyle.
O zaman müşteri memnuniyetine dokunmak isterim. Müşteri memnuniyetini nasıl sağlıyoruz?
Müşteri memnuniyeti bizim için her zaman ön planda. Öncelikle buketlerimizi istedikleri gibi tasarlıyoruz, yapıyoruz ama görsel iletiyoruz. Beğenmedikleri takdirde tamamen değişiklik sağlıyoruz. En güzel, en uygun şekilde hazırlayıp müşterilerimize sunuyoruz.
Kişiye özel tasarımlar diyorsunuz.
Tabii ki.
Peki bu durumda hizmetinizi nasıl sağlıyorsunuz? Dışarıya hizmet ediyor musunuz?
Tabii ki dışarılara, sandıklı içi ve çevresine, yakın çevrelere teslimat yapıyoruz. Bunu da kendim sağlıyorum. Önce buketlerimi hazırlıyorum, sonra da teslimatlara çıkıyoruz.
Kendi ellerinizle götürüyorsunuz diyebiliriz.
Evet, kesinlikle.
Beyhan Hanım, biliyorsunuz ki en özel günlerimizi süsleyen aslında çiçeklerdir. Bu noktada da en önemli unsur çiçek tazeliği. Bunu nasıl koruyoruz?
Bunu nasıl koruyoruz? Ee, Genel, Türkiye geneli konuşabilirim. İmkanlar sayesinde herkes gidip yerinden alıp gelemiyor.
Biz, eşim sağ olsun, eşim desteklediği için daha çok beni, biz seralara gidip kesimleri bekleyip tazece getirebiliyoruz ve bu süre zarfı çok uzadığı için bizim için tazeliği daha uzun süre sağlayabiliyoruz. Solmuş çiçekler e, olmuyor. Genelde bizde kalmıyor çünkü tazelikten dolayı çiçeklerimiz bir an önce tükeniyor diyebilirim.
Hedefleriniz nelerdir?
E, tabii ki herkesin de istediği gibi öncelikle şubeleşmek, marka haline gelmek ve e, tabii ki en önemlisi memnuniyet bizim için.
Beyhan Hanım, biliyorsunuz ki bulunduğunuz sektörde rakipleriniz çok fazla. Peki bu durumda sizi neden tercih etmeliler?
Bizi öncelikle müşteri memnuniyeti için tercih etmeliler. Bizim için ön planda olan tek şey, önceliğimiz bu. Müşteri memnuniyeti. Diğer konular her zaman bizim için ikinci planda.
Güven ve en kaliteli hizmet de diyebiliriz.
Tabii ki.
Peki Beyhan Hanım, size nasıl ulaşım sağlayabilirler?
Bize telefon numaralarımızdan, sosyal medya hesaplarımızdan ulaşım sağlayabilirler.
Mimoza Çiçekçilik diyerek iletişim numaralarımız da zaten burada mevcut olacaktır.
Evet, tabii ki. Evet.
Peki çok güzel bir soru sormak istiyorum sizlere. Biliyorsunuz ki meslek grupları arasında bir hayal edilen bir de icra edilen meslekler vardır. Peki siz hayallerinize mi hizmet ediyorsunuz?
Kesinlikle. Hayallerimize hizmet ediyoruz.
Teşekkür ediyorum Beyhan Hanım. Peki buradan son olarak sevgili seyircilerimize ne söylemek istersiniz?
Mimoza Çiçekçilik olarak tüm özel günlerinize ortak olmak istiyoruz.
Beyhan Hanım'a verdiği değerli bilgiler için teşekkürlerimi sunuyor. Meraklı Mikrofon'un bir sonraki durağında görüşünceye dek hoşçakalın.